E, Hizbullah öyle kolay kolay e, yenilebilecek bir hareket değil. Yani her ne kadar e, askeri siyas e, askeri kadroları, e, lider liderlik e, kadrosu e, büyük e, zarar görmüş olsa da e, orta kadrolarla e, ve alt düzey kadrolarla belli düzeyde bir e, çatışmayı, askeri çatışmayı e, sürdürebilecek, siyasal organizasyonunu e, hayatta tutabilecek, idame edebilecek bir e, örgüt. E, siyasal ve askeri liderlik nasıl davranacak? E, belli bir siyasal e, erdemle mi davranacaklar, yoksa e, şeyin e, bu halkın intikamcı duygularına teslim mi olacaklar ki bu e, bir yıkım anlamına gelir Lübnan e, açısından şu aşamada bana kalırsa. E, bunu hep beraber e, göreceğiz ama belli düzeyde bir e, askeri e, şeyi